Zam mam demişken sevgili chat, biliyorsunuz ekonomik durumu iyi olmayan insanlar için dünya çapında ya da e, efendime söyleyeyim ben bilgisayara, konsola çok para yatırmak istemiyorum diyen insanlar için biliyorsunuz ki streaming service dediğimiz e, uzaktaki bir sisteme bağlanaraktan oyunlar oynayabildiğiniz e, GeForce Now gibi, efendisime söyleyeyim Stadia gibi e, yeni yeni olaylar çıktı bildiğiniz üzere. Yani nedir bilmeyenler için anlatayım. Burada çok fazla insan var. İlla ki bilmeyen vardır. Ee, benim bilgisayarım kötü. İnternetim var. Telefonum var ya da boktan bir laptopum ya da boktan bir bilgisayarım. Aylık belirli bir miktar para veriyorum. Giriyorum abi sisteme. Kendi Steam'ime giriyorum. Oyunu indiriyorum orada. Manyak, inanılmaz hızlı bir sistem var orada. Ufak bir delay ile, yani mesela burada tuşa bastım, dubulluya bastım. Dubul ananı avradını. Dubulluya <laughs> bastım mesela burada. Dubullu tuşu oraya sıfır nokta dört milisaniye gecikmeyle gidiyor. Bu şekilde farklı farklı oyunları oynuyorsun. İndirmiyorsun, whatever, oyununa giriyorsun ama. Evet. Neyse. Ee, GeForce Now biliyorsunuz Türkiye Turkcell İşbirliği ile e, bir giriş yaptı bu pazara. Selam you mad fuck. Türkiye'ye giriş yaptı Turkcell'le beraber. Ee, ne oluyor? Şimdi yurt dışından zaten GeForce Now'u kullanan arkadaşlarımız vardı. Bir dakika, hemen kamera değiştirelim. Şimdi yurt dışından GeForce Now'u kullanan arkadaşlarımız vardı. Ayda beş dolar ya da beş euroya ya da altı aylık paketi yirmi beş euroya satın alarak bu insanlar e, hali hazırda bu sistemden faydalanıyorlardı. kırk ila altmış M S arasında e, delay'lerle oyunlarını girip oynayabiliyorlardı burada e, bu sistemi kullanarak. Şimdi Türkiye'ye geldi bu. Tabii Türkiye'ye geldiği zaman lansman için bir sürü bütçe de harcandı. Pek çok e, insan da tanıttı, Türkiye'ye geliyor vesaire diye. Burada tanıtan insanlara laf attığımı aman sakın öyle düşünmeyin. Öyle bir algı falan yaratmaya çalışmıyorum. Baştan söyleyeyim. Hiç e, alakası yok konuyla. Ee, işte bir hype vardı, ondan bahsetmek istiyorum. İnsanlar bir hype'landı yani. O GeForce Now işte Türkiye'ye gelecek. Alırız otuz lira, kırk lira, elli lira, whatever. Alırız biz bunu. Ee, evimizde ya da telefonumdan ya da işte e, boktan herhangi bir e, bilgisayardan girip oyunları oynarım diye düşünüyordu insanlar. Lakin aylık fiyatı yetmiş beş lira olaraktan çıkış yaptı. İnsanlar altı aylığını yurt dışından aldıkları e, versiyonuyla yüz seksen beş liraya aldıkları için e, nasıl desem, yani bu fiyatla almayacaklarını söylüyorlar zaten şu anda kullanan insanlar. Kime nasıl satacaklar onu da anlamış değilim. Nasıl olacak bu iş hiç anlamış değil ki kim neden nasıl ne yapacak da alacak. Vallahi billahi Allah razı olsun, onu diyorum işte. Yani ayda yetmiş beş lira verip alır mısınız mesela? Çok merak ediyorum. Ben bir poll yapmak istiyorum burada canlı yayında. Kaç kişi izliyor bu yayını? Oha. Oğlum duyurmadık. Niye yirmi yedi bin insan geldi? Bir kafamızı dinleyelim dedik amına koyayım. yirmi yedi bin kişiymiş. Peki. Hemen bir yapalım şurada. Ee, G-Now alırım almam diyerekten bir poll yapıyoruz kemik kitleye. Bir bakalım ne diyecek, çok merak ediyorum. Çünkü şöyle bir şey var. yetmiş beş lira aylık. Ee, zaten Mehmet'in cebinde para yok. yetmiş beş birim para zaten yok. Şimdi Amerika'da Johnny beş birim parayı alıyor. E hadi dolar kuru desek, birim paraları karşılaştırsak yine kafa kafaya çıkmıyor. Türkiye'dekinin daha pahalı, hani kafa kafaya çıksa neyse ama Türkiye'dekinin daha pahalı olması gerçekten inanılmaz. Yani bu ne düşünülerek yapıldı? Bu fiyata nasıl karar verildi? Hiç hakikaten anlamış değilim. Yani bunu her sektörde yapabilirsiniz ama oyuncu sektöründe yapamazsınız abi. Olmaz arkadaş. Bu adam oyuncu. Oyuncu ne demek? Bu adam internet orospusu, internet. İnternet orospusu. Bu adamın yüzünden Steam oyunlara region lock getirdi. Bölgesel kilitler getirildi. V P N'lerle bilmem nelerle nerelere girip neler yapıyorlardı bu insanlar. Bu adamlar internetin manyağı. Bu adamlar her şeye hakim. Konunun en üst düzey yöneticisi bu adamlar. Konu avuçlarının içinde zaten. Sen bu adama niye böyle fiyat çekiyorsun? Alır mı ya? Alır mı abi? Böyle bir şey olamaz. Evet, bir ara Kazakistan'dan <laughs> oyun alıyordu millet. Bu adamları ustam kucağa oturtamazsın. O iş olmaz. Zaten oturmazlar gibi de görünüyor. Şu anda o yaklaşık on iki bin kişi almam diyor. Yaklaşık altı yüz elli kişi de alırım demiş. Yani yüzde doksan beşe yüzde beş oylar. O altı yüz kişi de <laughs> onlar da herhalde Geforce ya da Turkcell çalışanı mı bilmiyorum aga, bilmiyorum. Bilmiyorum. Şifa. Burada şifa yapıyoruz. Yani ee, çok yanlış hareket ya. Çok çok yanlış hareket. Ne olacak bilmiyorum. Yani umutla bekleyen çok insan vardı. Hakikaten çok insan vardı. Ben kendi chatimden, takipçilerimden biliyorum. Teşekkürler Muhammed, hoş geldin canım. Kendi chatimden, takipçilerimden biliyorum. Ee, Onurcan hoş geldin. Arin hoş geldin. Çok fazla bekleyen insan vardı. Ee, Zannetmiyorum. Bu saatten sonra zannetmiyorum. Hadi bakalım.
Kiralık istiyorum. Dostum fiyat böyle. Zaten para bize değil devlete gidiyor. Emlak vergisi, kira gelir vergisi derken cepte para kalmıyor ki. Peki bu evin ahırı falan yok mu? Yoksa bu güzelim evde hayvan mı besleyeceksin? <laughs> Yok. Merak ettiğim, bu evi bu fiyata tutan inek nerede yatacak? Sayın üstadım, kazandığım paradan daha fazla vergi cezası yedin de ne demek? Faiziyle birlikte böyle dostum. İyi de ben bu parayı nasıl ödeyeceğim? Yapılandırma yapabiliriz. Ödeme yöntemi nasıl olacak? Nakit veya kart? Üçüncü seçenekle ödeyebiliyor muyuz? Vergi. Çoğunuzun gece kabusu olan ve ondan kurtulmak için BİM'de fiş toplayıp illegal olarak fatura satın aldığı ve kimilerine göre harika, kimilerine göre berbat olan bu buluşa merhaba deyin Sayın Kayaalp izleyicileri. Yusuf Kayaalp Medya Kuruluşu'nun da kurumlar vergisi ve K D V ile başı dertte sayın dostlarım. Bunun için bize fiş değil, like ve abone gerekiyor. Bunu da ekstra beyan etmek isterim. Zaten esnaflıktan çıkıp holding statüsüne ulaştığımız zaman vergi borçlarımız otomatik olarak siliniyor.
Doldur, teşekkürler.
Çaktırmayın. Umarım vergi kaçırma
Ya bununla ilgili şunu söylemek istiyorum bu arada. Size net, açık ve net söylüyorum. Biz doğru şekilde vergi vermek için götümüzü yırtıyoruz. Bak, şaka yapmıyorum. Ben kendi tecrübemden yola çıkarak anlatayım. Doğru bir şekilde vergi vermek için götümü yırtıyorum. Çünkü bizim zaten yaptığımız işin devlet gözünde bir tanımı yok. Yani biz şirket açarken şirketin hangi dalda olduğunu bir şekilde e, belirtmemiz gerekiyor. Abi e, Enes Batur bu, şey, bu konuda ilk şirket açanlardan birisi. Adamın açtığı şirket oyuncakçı şirketi amına koyayım. Yani burada Enes'le taşak geçmiyorum. Yapacak bir şey yok. Yani acaba hangisi daha yakın olur diye düşünüyorsun. Arkadaş yapacak bir şey yok. Ya sonradan üstüne ekleyebiliyorsun şu sektör, bu sektör ekleyebiliyorsun ekstra bir ödemeyle e, şirketinin nail olduğu sektör sayısını arttırabiliyorsun ama yani e, bizim yaptığımız işin bir tanımı yok. Devlet gözünde. Bir tanım yok. Ben mesela medya şirketi açtım. Birisi reklamcılık şirketi açmış. Tanımına bakıyoruz. Tabela yapar yazıyor amına koyayım. Adam yayıncı. Tabela yapıyor gibi vergi ödüyor herif. Tabela şirketi gibi vergi ödüyor amına koyayım. Kağıttan altlık yapar diyor tanımında. Anladın mı yani? <laughs> Zade evet Zade. <laughs> Zade tabelacı şirketi açtı amına koyayım. Yani şimdi biz o kadar uğraşıyoruz ki doğru düzgün vergi ödeyebilmek için.